Sosyal medyadan bir izleyicimiz, muhterem hocam, Allah'ın takdirini beklemek ile ilgili ne söylersiniz? Hepimizin ulaşması gereken şey o. Nihayet biz insanların çektiği kendi taleplerimiz, nefsimizin belası, öyle değil mi? Eğer Allah'ın takdirine kalırsak, teslim olabilirsek ne olur? Her şeyin en güzeli olur. Bir gün irademizi de teslim ettiğimiz zaman her şey bizim için kadere dönüşür mü? Evet. Olay bu. Ahzâb Sûresinin 38. ayet-i kerimesi. Allah'ın peygamber için takdir ettiği şey. Ma kana alen nebi min harecin fîmâ feredallahu leh. Yani Nebi için Allah'ın ona farz kıldığı şeyi yerine getirmesinde ona bir güçlük yoktur. Ona tasarruf eden Allah Teala veya Peygamber Efendimiz için her şey nedir? Allah'ın takdiridir. Neyi takdir etmişse. Bütün peygamberler için de durum budur. Allah'ın emri takdir edilmiş bir kaderdir diyor. Olay bu. Ama biz nefsimiz varsa bizim için müsaade de var, kader de var. Hedefimiz devamlı zikri yapmak suretiyle irademizi teslim ederek neye ulaşmak? Allah'ın takdirine <laughs> teslim olmak. Allah'ın izniyle.